Beni yakan sensin, Sende kül olasın.
Yeah. Böyle gitmez içerim paramparça. Kaderim suskun, kafam ateş attı. Adını sildim sandım, yalanım pusu attı. Her nefesimde sen, bu nasıl bir esaret? Yeter artık, bu infaz bitsin. Adın zihnimden silinip gitsin. Bu yük aşk değil bir intihar. Dokunduğun her yer ruhumu parçalar.
Gönlümde savaş, damarımda öfke. Söktüm benliğimi bedeli yüzümde. Geçer dediler, güldüm yüzlerine. Bazı yaralar zamanla değil gülüşünle kanar. Sus! Sönsün içimdeki bu yangın. Bak! Gözlerimde sadece nefret var artık. Ne aşkı bıraktın ne de bir gurur. Birimiz ateş, diğerimiz barut. Sus! Sönsün içimdeki bu yangın. Bak gözlerimde sadece nefret var artık. Ne aşkı bıraktın ne de bir gurur. Birimiz ateş, diğerimiz barut.
Adını anmıyorum ama zihnimde. Kaçtığım her yerde sen hep içimde. Adın içimde bir zehir kustum her gece. Aa, sen bende bittin, bu son bilmece. Seni bırakmak sandım kurtuluş. Meğer kendimden vazgeçişmiş bu son duruş. Baktım aynaya, gururumu feda ettim. Ben güçlü değilim, acı beni terbiye etti.
Sus! Sönsün içimdeki bu yangın. Bak gözlerimde sadece nefret var artık. Ne aşkı bıraktın ne de bir gurur. Birimiz ateş, diğerimiz barut. Sus! Sönsün içimdeki bu yangın. Bak gözlerimde sadece nefret var artık. Ne aşkı bıraktın ne de bir gurur. Birimiz ateş, diğerimiz barut. Diğerimiz barut.